Serdar Ortaç, geçen hafta sonu Maslak'ta yeni açılan bir mekanda sahne aldı. elli bir yaşındaki ünlü popçu yine dansçısı İnci Hebibova ile samimi görüntülere imza attı.
Bütün mesafesi geldi anlamıyor.
Sahne öncesi dansçılarıyla beraber soruları yanıtlayan Ortaç, iki bin yirmi bir yılının bir an önce bitmesini istediğini söyledi.
Abi sen söyle.
Bir, iki, üç, tıp.
Merhaba Serdar Bey, nasılsınız?
Allah'a şükür.
Birazdan sahne alacaksınız. Nasıl bir sahne olacak?
Her zamanki gibi Karabiberim'den bugüne bütün şarkıları okuyacağız. Kızlarım dans edecek. yirmi senedir beraberiz, yirmi.
Maşallah.
Bulgaristan'dan geldiler. Türkçeyi öğrendiler. Dans ettiler, bir de şarkı söylemeyi öğrendi Seniha. Ona da albüm yapacağız.
iki bin yirmi iki geliyor. Nasıl geçti sizin için iki bin yirmi bir?
Bitsin. Bitsin, berbat geçti yirmi yirmi bir ikisi de. Bitsin.
Yeni yıldan beklentileriniz neler peki?
Her şeye battık, bittik. Enflasyon bilmem ne oldu. Yok işte şurada yanlış yapıldı. Burada. Her şeye kötü bakar olduk. Yani biz böyle ne yapacağız her şeye kötü bakarak? Yani bir şeyi de iyi, iyi görmüyoruz. Her şeye kötü bakıyoruz.
Kıbrıs konseri iptal olan şarkıcı yılbaşını Batum'da sahnede karşılayacağını açıkladı.
Yeni yılda sahnede olacaksınız sanırız.
Kıbrıs konseriniz iptal oldu. Bir nedeni var mıydı?
Kıbrıs'taki konser fazla para istedik. Yani fazla para geldi onlara. O yüzden daha hesaplı bir gece yapmak istediler galiba. Ben öyle tahmin ediyorum, emin değilim. Ondan sonra parayı göndermeyince biz de iptal ettik. Gürcistan, Batum'a gideceğiz. yirmi beş sene önce bir kere yurt dışında kutladım, Avustralya'da, Sydney'de. İki konser verdim Sydney, Melbourne. yirmi beş sene sonra ilk defa yurt dışına çıkacağım. Yani yılbaşı için. Bana kalsa evde pijama terlik olmak isterdim ama görev çağırıyor.
Serdar Ortaç'ın eski eşi Chloe Loughnan önceki hafta İstanbul'a gelmiş ve ünlü popçunun hakkındaki isyan dolu sözlerine yanıt vermişti. Ortaç, evine haciz gönderdiği için İrlandalı modele hala çok kızgın olduğunu belirtti.
Serdar Bey'le de Türkiye'de bazı haberler çıktı. Haciz gittiğine dair evine.
Ben aslında haberleri takip etmiyorum. Ee, zaten yani hayatım full huzurlu yaşıyorum şimdi. Gayet Yani drama istemiyorum hayatımda, dedikodu da sevmiyorum. O yüzden bilmiyorum.
Peki Serdar Bey ödediği nafakadan birazcık şikayetçi. Maddi olarak da sıkıntı yaşadığını söylüyor. Siz bu duruma neler söyleyeceksiniz? Nafaka zamanında ödeniyor mu?
Aslında bu konuya girmek istemiyorum. Gereksiz çünkü bana göre.
Birkaç cümle alsaydık.
Hiç gerek yok bence. Ben aslında öyle bir insan değilim. Özel hayatım özel kalsın. Eee, ama ben yani kötü bir şey söylemek yok bende yani.
Chloe Hanım da İstanbul'a geldi. Nafaka olayları soruldu ama beni o dramlara sokmayın, dedikodu da sevmem dedi.
<laughs>
Gördünüz mü, okudunuz mu bilmiyoruz ama.
Gördüm.
Ne düşündünüz peki? Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Hiçbir şey.
Ya da geldiğinde görüşme, konuşma fırsatınız oldu mu İstanbul'a geldiğinde?
Yok. Eve falan gelmedi. Hiç görmedim. Yani geldiğini bilmiyordum. Röportajdan öğrendim. Ya benim şeyim yok yani. Diyaloğum yok. Olmasın da zaten. Evime haciz koydu, daha ne diyaloğu?
Best,
İnsan düşmanına yapmaz ya. Düşmanına yapmaz pandemide.
Ünlü popçu Chloe Lohnin'e boşanırken ödemeyi taahhüt ettiği bir milyon T L nafaka borcunu kapatmak üzere olduğunu açıkladı.
Şu an durum ne peki?
Üç kuruş
Hala hacizli mi?
hacizli de çok az kaldı. Kapıyoruz işte.
Serdar Ortaç'ın Best of albümündeki tüm şarkılarının haklarını ünlü aranjör Ozan Çolakoğlu'na sattığı da gündeme gelmişti.
Best of Serdar Ortaç albümünün de aslında e, daha çıkmadan ön satışlarını Ozan Bey'e sattığınız da konuşuldu.
Yok.
Öyle haberler çıktı. Daha albüm çıkmadı ama satışlarını Ozan Çolakoğlu'na sattı diye.
Yok. Bir araba almaya gidersin. Arabanın parasını verirsin. Arabayı verirler, kullanırsın. Ozan da benden bir araba aldı. Yani evlatlarımı, şarkılarımı aldı. Şimdi Ozan'a ait onlar. Yani emeğimi sattım. Çok normal. Benim para kazanacağım bir tek bu iş var.
Albüm de çok hep arada kaldı. Ne zaman çıkacak acaba, olmayacak mı gibisinden bir durum oldu.
Bence yaza kalır çünkü millet baksana asabiyet, sinir had safhada. Hiçbir şey beğenmemek. Yaza biraz daha mutlu olabilir insanlar.
Ünlü şarkıcı bir bankaya olan on milyon T L kredi borcunun silineceği iddiasını da yalanladı.
Banka Serdar'ın borçlarını affetti deyip duruyorlar. Babanın oğlunun borcunu affetmez insan. Benim evim vardı, ipotek ettirdim. Üstüne ipotek koydular, kredi verdiler. Ahmet'e de aynısını yaparlar, Mahmut'a da, Hüseyin'e de, bana da. Ya tamamen yalan ve abartı. Ne demiş şey? Serdar Ortaç'ın borçlarını sileceğiz. Hayır, kim kimin borcunu siliyor? Benim İnci'nin mesela Seniha'nın iki yevmiyesini vermesem
Sahneye çıkmazlar bir daha size.
e, ne patron tanır ne yirmi yıllık dost tanır. Kadının emeği. Banka Serdar'a bedava para verir mi ya? Ya buna nasıl inanabiliyorlar, ben onu anlamıyorum. otuz kırk Şimdi kırk beş milyon oldu ev. kırk beş milyonluk eve ipotek koydu adam. Ben gitsem istediğim bankaya alırdım krediyi. Yok Serdar'ı affetmişler. Bir kere Serdar'ın nesi var ki affedecek? Ne özelliği var? Yani savcı mesela Serdar'ı affeder mi bir suç işlese? Kim Serdar kim ya?
Nasıl?
E sen neysen ben de oyum. O yüzden yazıp durmasınlar bu troller.
Peki top.
Yazıp durmasınlar. Zaten bu troller yüzünden her şey berbat oldu.
Evet.
Konserden konsere koşturan Serdar Ortaç tüm kazancının harcamalarına ve borçlarına gittiğini yineledi.
Borcumun miktarını söyledim elli kere ama çok azaldı. Çalışıyorum eşek gibi. Çok azaldı.
Tüm geliriniz borca mı gidiyor?
Evet. Ya tabii çocukları ödüyorum işte, personeli. Evin giderleri var. Allah'tan tek başımayım yani. İki lokma bir şey yiyorum. Her şeyi ödedikten sonra hepsi borca gidiyor tabii. Ama pandemide anlayış beklerim yani insanlardan. Kimsede param kalmaz ki, kimsenin de bende parası kalmaz. Ben borç, borçla uyanmaktan e, çok sıkıldım.
Sıkıldınız artık.
O yüzden hepsi kapansın, bana da yemek parasını versinler, ben yaşayayım öyle gitsin.
Huzurlu bir uykuya ihtiyacınız var herhalde.
O kadar yani, ben paranın her şeyini gördüm. Rüyanda göremeyeceğim para gördüm. O yüzden hiç istemiyorum artık bir kuruş. Zaten biraz daha biriksin, dağıtacağım işte bizimkilere. O kadar.
Peki çok teşekkürler.